Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın Rutin Olmayan Problemler kitabının çözümlerine uzun bir aranın ardından, yoğun bir temponun ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 91. sorumuzda kalmıştık. Okuyalım. A bölü 9, B bölü A ve A bölü 5 sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık tek sayılardır. Biz biliyoruz ki ardışık tek sayılar arasındaki fark daima 2'dir arkadaşlar. A bölü 9 ve A bölü 5 denklemlerinden A'yı bulacak olursak arkadaşlar, neden A bölü 9 ve B bölü A'yı almadık? Çünkü bir tane denklem, iki tane bilinmeyen var arkadaşlar. Buradan ne A'yı ne de B'yi bulmamız mümkün değil. Şimdi o zaman birinci ve üçüncü denklemleri ele aldığımızda A bölü 5 ve A bölü 5 ve A bölü 9 arasındaki farkın ne olması lazım arkadaşlar? 4 olması lazım. Öyle değil mi? 1, 3, 5 gibi düşünecek olsak arkadaşlar, bakın 5'ten 1 çıkarsa 4 kalır. Aradaki fark 4 olmuş oluyor. Buradan payda eşitleyecek olursak arkadaşlar 4A bölü 45 eşittir 4'ten buradan A ne yapar? 45 yapar arkadaşlar. Şimdi 1 ve 2. denklemleri ele alalım. B bölü A'dan, bakın B bölü A'dan A bölü 9'u çıkardığım zaman ne olması lazım? 2 olması lazım. Biz A'yı biliyoruz. A 45'ti. Yerine yazalım o zaman. B bölü 45 eksi 45 bölü 9 eşittir 2'dir arkadaşlar. 45 9'a böldüğüm zaman 5. 5 ile 2'yi topladım 7. Burada B'de ne olur arkadaşlar? 7 çarpı 45. Bizden neyi soruyordu? A ile B'nin toplamını soruyordu arkadaşlar. A'yı ne bulduk? 45. B'yi ne bulduk? 7 çarpı 45. 45 ortak parantezine alacak olursam 7 tane 45, bir tane daha 45, 8 tane 45 yapar. Bu da 360 yapar ki doğru cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Geçelim 92. sorumuza. Fibonacci dizisi 2 adet 1 ile başlar ve sonrasında yazılan her terim kendinden önceki iki terimin toplamıdır. Biz Fibonacci dizisi ile ilgili daha önce bir sürü soru çözdük zaten. Ne demek olduğunu da çok iyi biliyoruz. Yine bakın 1 ile 1'i toplamış 2. 2 ile 3'ü toplamış 5. 5 ile 8'i toplamış 13. 13 ile 8'i toplarsa 21. 21 ile 13 topladık 34. 34 ile 21'i toplarsak 55, bu şekilde devam ediyor değil mi arkadaşlar? ABCD Fibonacci dizisinin ardışık 4 terimidir. O zaman bakın A, B, C, D Fibonacci dizisinin ardışık 4 terimi ise bakın A ile B'yi topladığım zaman C'yi vermesi lazım. B ile de C'yi topladığım zaman D'yi vermesi lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Buna göre şimdi A artı B artı C eşittir 5168 denkleminde A ile B'nin toplamı neydi arkadaşlar? Bakın C idi. O zaman A artı B'nin yerine C yazacak olursam 2 tane C eşittir 5168. Buradan C eşittir 2584 yapar arkadaşlar. Şimdi B artı C artı D denkleminde Bakın B artı C'nin yerine bakın şurada D yazacak olursam 2 tane D eşittir 8362, D eşittir 4181 olacak. Şimdi bakın arkadaşlar, B artı C eşittir D değil miydi? Ben bakın B'yi bulursam buradan C neydi? 2584 eşittir. D de 4181'di. 4181'den 2584'ü çıkaracak olursam 1597 olur. Şimdi A artı B eşittir C denkleminden de bakın B yerine 1597 yazdım. C'yi de 2584 bulmuştuk. 2584'ten 1597'yi çıkardığım zaman ne kaldı arkadaşlar? 987 oldu. Buna göre doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim 93. sorumuza. Bir sayı oyunu oynayan Hüseyin ile Orhan arasında şu konuşmalar geçiyor. Hüseyin, rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir sayı yaz. Yazalım. A, B, C. Bunlar neymiş? Rakamları birbirinden farklıymış. Onu da not alalım. Bakın birbirinden farklı olduğunu gösterdik. Yazdım. Bu sayının rakamlarının yerlerini değiştir. Değiştirelim hemen. Mesela C, B, A olsun. Elde ettiğin sayıyı, yani şunu ilk sayıdan çıkar. İlk sayımız neydi? A, B, C çıkardık. Mutlak değerini al demiş. Alalım. Şimdi arkadaşlar bakın B'ler burada birbirini götürecek. Ne kalır? 99 parantezinde C eksi A kalır. Öyle değil mi? 100C'den 1C çıkarsa 99C. 100 A'dan da 100A çıkarsa 99A kalmış olur arkadaşlar. Bulduğun sonuçta rakamlardan birini sakla, diğerlerinin toplamını söyle diyor. Diyelim ki arkadaşlar C ile A'nın farkı ne olsun? 2 olsun. 99 ile 2'yi çarparsam ben ne olur arkadaşlar? 198 olur. Ben şimdi 198 sayısında herhangi iki tane rakamı topladığım zaman 11 elde edebilir miyim? Elde edemem. Öyle değil mi arkadaşlar? 1 ile 9'u toplasam 10 olur. 1 ile 8'i toplasam 9 olur. 9 ile 8'i toplasam 17 olur ki 11'i elde edemiyorum. O zaman bakın C ile A'nın farkının 2 olması mümkün değil. Diyelim ki C ile A'nın farkı 3 olmuş olsa. 99 ile 3'ü çarparsam arkadaşlar ne olur? 27, 27, 29 olur. Şimdi bakalım. İki rakamı topladığım zaman 11 yapan var mı? Evet arkadaşlar var. Bakın 2 ile 9'u toplarsam 11 olur. Öyle değil mi? 11'i elde ettim. Demek ki o zaman saklanan sayımız neymiş arkadaşlar? 7'ymiş. Öyle değil mi? Bize neyi soruyordu zaten? Orhan'ın sakladığı rakam kaçtır diye soruyordu. Neymiş arkadaşlar? 7'ymiş. Buna göre doğru cevabımız E şıkkı. Gelelim 94. sorumuza.
Yukarıdaki 3x3 biçiminde sihirli tablo pozitif tam sayılarla oluşturulmuştur diyor. Tamam. Her satırdaki sayıların çarpımları sütunlardaki sayıların çarpımına ve köşegen üzerindeki sayıların çarpımına eşittir diyor arkadaşlar. Ne demek istiyor yani? Hemen şöyle kalemle gösterelim arkadaşlar. Şurası bakın şöyle. Şunlar, şunların çarpımı, şunların çarpımı ve köşegenlerdeki sayıların çarpımlarının hepsi neymiş? Birbirine eşitmiş arkadaşlar. Şimdi bakın ben şuraya x ve y diyecek olsam şurası ne yapar? 162 çarpı x çarpı y yapar. Öyle değil mi? Bütün sütunlardaki sayıların çarpımı da 162 çarpı x y yapması lazım değil mi? Evet. O zaman bakın. Şurası demek ki 9x olmalı. O zaman burası 9y olmalı. Şurası da yine 162 xy olması lazım. 162'si var zaten. O zaman 9'un gitmesi lazım. Buraya bir de x de gelmesi lazım. X bölü 9 olmalı. Öyle değil mi arkadaşlar şurası? Şurayı da dolduracak olursak. Şurayı da son kutuyu da dolduracak olursak arkadaşlar. Ne olması lazım? 81y olması lazım. Öyle değil mi? Şimdi pozitif tam sayılar diyordu ya arkadaşlar. Şimdi bakın şu köşegene. Şu köşegene. Şu köşegene. X bölü 9. Bakın x bölü 9 çarpı x bölü 9 çarpı x çarpı 9x'in ne olması lazım? 162 x çarpı y. Öyle değil mi? Bunlar pozitif tam sayı olduğundan arkadaşlar demek ki sıfırdan farklı. O zaman ben bu x'leri sadeleştirebilirim. Evet. Şuradaki 9'lar da birbirine götürür. X kare eşittir 162 y yapar. X kare eşittir. Bakın şunu da 9'un karesi çarpı 2 yazacak olursam bakın ben buradan bakın y'yi bulabilirim. Nasıl bulacağım? Şuna dikkat ederek bulacağım. Bu tabloyu oluşturan sayıların toplamı en küçük olduğuna göre diyor ya arkadaşlar. Demek ki benim de y'ye en küçük sayıyı vermem lazım. Öyle değil mi? Bir de tabii tam kareye tamamlayacağım bunu. Demek ki o zaman ben y'ye ne vermem lazım? 2 vermem lazım. Bakın y eşittir 2. O zaman haliyle o zaman x'i de bulabiliriz. X kare eşittir 9'un karesi çarpı 2'nin karesi. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman, x eşittir 9 çarpı 2'den 18 yapıyor arkadaşlar. Peki bize neyi soruyor? 3. satır 3. sütun. 3. satır 3. sütunda bulunan sayımız da 9x değil miydi arkadaşlar? 9x. Ben x'i de ne buldum? 18 buldum. 18'e 9'u çarparsam ne yapar arkadaşlar? 162 yapar ki buna göre doğru cevabımız E şıkkı. Gelelim bugünkü son sorumuza.
Yukarıdaki gibi karelerden oluşan bir parkta Çağrı spiral biçiminde bir yolu takip ederek sabah yürüyüşü yapmaktadır. Bakın şöyle spiral biçimde ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor. Evet. A noktasından yürüyüşe başlayan Çağrı ilk dönüşe kadar 10 metre yürümüştür. Bakın A noktasından yola başlamış. İlk dönüşe kadar neresi orası? Burası. 10 metre yürümüş. Tamam. Buna göre 3 kilometre yürüyen Çağrı kaç dönüş yapmıştır? Şimdi arkadaşlar burada bize metre vermiş. Burada kilometre vermiş. 3 kilometre ne yapar? 3000 metre. Biz demek ki Çağrı'yı 3000 metre yürüteceğiz. Şimdi ikinci dönüşe kadar ne kadar yol almış olur? Bakın şurası da. Bakın şöyle not edelim. Birinci dönüşte ne yaptı arkadaşlar? Birinci dönüşte 10 metre gitti. Öyle değil mi? İkinci dönüşte ne yaptı? Bakın 10 artı 10 gitti. Üçüncü dönüşe bakalım. Üçüncü dönüş neresi? Şurası değil mi? Buraya kadar ne kadar gider arkadaşlar? 10 burası, 10 da burası. 20 gider. Öyle değil mi? Üçüncü dönüşe kadar bakın 2 tane 10 gitmişti zaten. Bir de 20 gitti. Dördüncü dönüşe bakalım arkadaşlar. Dördüncü dönüş. Dördüncü dönüşte şurası değil mi? Bakın şurası da yine 20 değil mi? Evet. Bakın 2 tane dördüncü dönüşe kadar 2 tane 10 gitti. Ve 2 tane 20 gitti. Öyle değil mi? Şimdi 3000 metre gidene kadar acaba Çağrı kaç kere dönüş yapar diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bu nereye kadar gidecek? Şimdi 3000 dediği arkadaşlar ne olabilir? Şimdi tam köşede de olmuş olabilir. Köşeyi dönmüş olabilir Çağrı. Köşeyi dönmemiş de olabilir. Yani tam şurada olabilir. Bunun bu tarafında bak köşeyi döndükten sonra bu tarafta olabilir ama burada mı, burada mı, burada mı, burada mı bilemem arkadaşlar, öyle değil mi? Veya köşeyi dönmemiş de olabilir. Burada mı, burada mı, burada mı olduğunu bilemem arkadaşlar. Şimdi gelin Çağrı'nın köşeyi dönüp dönmediğini bulalım arkadaşlar. Şimdi bakın 10 artı 10 artı işte 20 artı 20 artı nereye kadar gitsin? 3000'e yaklaşmaya çalışacağız, öyle değil mi? Şimdi tam 3000 olabilir. 3000'den biraz aşağıda olabilir, yukarıda olabilir. Yani köşedeki tam sayı. Değil mi? Buna göre mesela ortalama bir şey 3000'e yaklaşacak şekilde mesela 150 artı 150 de bitmiş olsun en son. Şimdi arkadaşlar hep 10'lardan 2 tane, 20'lerden 2 tane, 150'den de 2 tane var ya. Şimdi o zaman ben bir tanesini hesaplayayım. Öyle değil mi? En sonunda 2, 2 ile çarparım. Şöyle yapmış olsak yani. Şöyle. Birden şimdi şu sıfırları da görmeyelim. Birden 15'e kadar olan sayıların çarpımı ne yapar arkadaşlar? 15 çarpı 16 bölü 2 120, 122 ile çarparsam 240. Sonra da bir sıfır atacaktık. 2400. 3000'e biraz daha var değil mi arkadaşlar? Demek ki bu son rakam 150 değilmiş. 150'den biraz daha fazlaymış. 160 olmuş olsa ne olur? 16 çarpı 17 bölü 2'den bakın sonuna bir de 0 koyacağız. Değil mi? Evet. Şöyle 8 olacak. 17, 68, 136, 136 2 ile çarparsam 272 yapar. Sonra da 0 koyduğum zaman 2720. Bayağı bir yaklaştık. Bayağı bir yaklaştık. Bakın 17 olmuş olsa 17, 17 olmuş olsa yani 170 olmuş olsa şöyle 17 çarpı 18 bölü 2 değil mi? Şöyle ne yapar? 9 yapar. 1530 yapar. 2 ile de çarpacak olursam 3060 mı yapmış oluyor? Evet. 3000'i geçti. Öyle değil mi arkadaşlar? Bizim geçmememiz lazımdı. 3000 olması lazımdı. Demek ki arkadaşlar bakın 17 değil de 17 170 biraz fazla geldi. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki bu 170 şimdi acaba kaçıncı dönüşe denk geliyor arkadaşlar? Şimdi onu hesap. Onu da hesaplarken arkadaşlar bakın şöyle bir yol izleyelim. Biraz bir Ali Cengiz oyunu yapalım. Bakın mesela şöyle şurayı ele alacak olursak arkadaşlar şu sondaki sıfırın birini görmedim diyelim ki arkadaşlar. Bakın 1 öyle değil mi? Şuradaki 1'i ele aldım. 1'in ikinci hamlede ne oluyor? Bakın 1'in 2 katı. Bir tane daha örnek yapalım. Bir tane daha örnek yapalım. Son neyle bitti arkadaşlar? 20. 20'deki bakın sıfırı görmeyin. 2'nin kaç katı 4 yapar? 2 katı 4 yapar. Öyle değil mi? Bakın daha anlaşılır olması açısından 6. Dönüşte ne olması lazımdı? 10 artı 10 artı 20 artı 20 artı 30 artı 30. Öyle değil mi? Bakın şu en sondaki hamlemiz ne bizim? 30. 30'daki sıfırı görmeyin. 3'ün kaç katı 6 yapar? 2 katı. Öyle değil mi? Dikkat ederseniz hep 2 katı oluyor. Demek ki bakın bizim o zaman bakın şu 170. 170'teki sıfırı görmüyorum. 17'nin kaç katı olması lazım? 2 katı olması lazım. 17'nin 2 katı ne yapar arkadaşlar? 34 yapar. 34. dönüş ne yapar arkadaşlar? 3060 yapar. Bizim 3000 gitmemiz lazımdı. 34 demek ki fazla oluyor arkadaşlar. Demek ki bir öncekinde 33 olmuş olacak arkadaşlar. Demek ki bu çağrı demek ki köşeyi dönememiş arkadaşlar. Köşeyi dönememiş. Öyle değil mi?
Demek ki doğru cevabımız 33 olacak arkadaşlar. Bunu arkadaşlar tekrar edelim. Bu tekrar edecekler listesini kesinlikle alalım. Biliyorsunuz tekrarları bizim için çok önemli. Sınav anında bu tip sorulara hazırlıklı olmalıyız arkadaşlar. Öğrendiysek sınava kadar unutmamalıyız. Sürekli taze tutmalıyız arkadaşlar. Dedikten sonra iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.